Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yasin Özçelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda birlikte beyin BT çekeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar artık videolarda birlikte hasta yatırmayı, hasta kaldırmayı, tüpü durdurmayı, çoğu şeyi öğrendik arkadaşlar. O yüzden bu videoda artık sizin bazı şeyleri bildiğinizi varsayarak anlatım yapacağım. Eğer ki ilk olarak bu videoyu izleyerek başladıysanız, anlamadıysanız tomografi eğitim setimdeki ilk videodan itibaren başlayarak her şeyi üzerine koya koya adım adım her şeyi net bir şekilde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Hasta yatırmayı biz biliyorduk. O yüzden hastayı nasıl yatıracağız onu göstereceğim size. Hasta gördüğünüz gibi şu yuvarlak boşluğun ismi gantry'ydi. Başı gantry'e denk gelecek şekilde ellerin ikisini de yana uzatarak yatacak arkadaşlar. Ve hastaya başını hiç kıpırdatmaması gerektiği hatırlatmasını yapacağız. Hastayı bu şekilde yatırdıktan sonra hastayı içeri göndereceğiz arkadaşlar. Bunun ölçüsü de lazer çizgileriyleydi. Biliyoruz biz bunu. Aynı toraks BT'de olduğu gibi üstüne hastanın üzerine gelen lazer çizgisi hastanın tam çene hizasına, hastanın yanına düşen lazer çizgisi tam yine her zaman olduğu gibi kulak hizasına denk gelecek arkadaşlar. Burada da görelim. Hastanın üzerine düşen lazer çizgisi tam çenesine, yanına düşen lazer çizgisi ise kafasını alt ve üst diye iki eşit parça ayıracak şekilde tam kulak hizasına denk gelecek şekilde veriyoruz. Bunu böyle verdikten sonra da buradaki tuşa basılı tutarak şu mavi kutucuk içerisindeki rakamlar sıfırlanana kadar bekliyoruz. Rakamlar sıfırlandıktan sonra tuştan parmağımızı çekip şuradaki üzerinde lamba resmi olan tuşa basıp lazer ışıklarını kapatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra teknisyen odamıza geldik. Buraya gelmiş Yasin Özçelik beyin BT kontrastsız. Tıkladık üzerine, hastanın bilgileri buraya geldi. Şimdi organa ne çekeceğiz onu gireceğiz. Organa tıkladık. Head, neck, chest, head. İngilizce'de head ne demek? Baş, kafa demek. Biz ne çekeceğiz? Beyin. Beyin de başta. O yüzden head'i seçtik. Head'i seçtikten sonra da arkadaşlar karşımıza çıkan bu ekrandan beyin rutin tıklayacağız arkadaşlar. Beyin rutin. CE artı ne demekti? İlaçlı demekti. Biz ilaçsız yani kontrastsız çekim yapacağız. O yüzden rutin, beyin rutine tıklayacağız arkadaşlar. Beyin rutine de tıkladıktan sonra karşımıza artık şutlama gelecek. Işıklar yanıp sönecek. Şutlamaya hazırız. Şu ana kadar yaptığımız işlemlerin bir videosunu izleyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada Yasin Özçelik yazdığını varsayın. Yanında da beyin BT. Ben sanki öyle bir hasta varmış gibi buraya Soy isim sallayacağım, isim sallayacağım. Özçelik, isim Yasin. Burada Yasin Özçelik yazsaydı zaten buna tıkladığımızda otomatikman burası doluyordu biliyorsunuz. Organa gelip başı seçeceğiz. İngilizce'de baş ne demek? Head. Head'i seçtikten sonra OK diyoruz. Detaylara gelip operatör name, çekimi yapan kişiden Yasin Özçelik'i seçip ve beyin rutin diyoruz arkadaşlar. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, şutlamamızı da yaptıktan sonra karşımıza skanogram görüntüsü geliyor. Evet arkadaşlar, kafa bu şekilde karşımıza geldi. Görüntülemek istediğimiz alanı şu sarı çizgilerle kare içine aldığımızda şu gördüğünüz sarı karenin içerisindeki alanı görüntüler cihaz. Biz nereyi, nasıl, ne ölçüde görüntülemek istiyoruz, cihaza bunu öğretelim şimdi. Gördüğünüz gibi kafatası şu şekilde, faremi takip ederseniz şu hatlar üzerinde. Evet arkadaşlar, şu üstteki sarı çizgi kafatasının tam en üst noktasının bittiği noktadan arasında küçücük bir miktar boşluk kalacak şekilde, alttaki sarı çizgi kafatasının en alt noktasındaki nokta bittikten sonra arada bir tık boşluk kalacak şekilde, üstteki sarı çizgi kafatasının bittiği noktadan arasında 3-4 parmak boşluk kalacak şekilde, 1-2 parmak boşluk kalacak şekilde, alttaki sarı çizgide kafatasının bittiği noktadan itibaren 2 parmak boşluk kalacak şekilde, yani şu gördüğünüz fotoğrafı baz alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ayarlıyoruz. Bu şekilde ayarladıktan sonra da confirm diyoruz. Ondan sonra bekliyoruz. Tekrar şutlama aktif oluyor. Sonra tekrar şutluyoruz ve karşımıza görüntüler geliyor. Bunu da video olarak izleyelim arkadaşlar.